Poligun Store YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Evolution markasının EC44 AR ETS modeliyle karşınızdayız. Kutuyu ilk başta açtığımız zaman çok şık bir kutu içeriği bizi karşılıyor. Evet, gördüğünüz gibi bir tane kullanım kılavuzu, genel kullanım kılavuzu. İkincisi ise Evolution'ın ETS 2 dediğimiz elektronik tetiğin nasıl kullanılması gerektiğini anlatan katalog önümüze çıkıyor. Ayrıca bununla ilgili de YouTube kanalımızda bir video mevcuttur arkadaşlar. Buradan bütün ayarların nasıl yapıldığını, nasıl atış yapılacağını gösterdiğimiz videoda yer mevcuttur. Şimdi kutu içeriğine bakalım. Kutu içeriğimizde neler var? Dolu bir kutu içeriğimiz var. Öncelikle yine profesyonel oyuncuların kullandığı 7.4 LiPo pil bizimle beraber gelmekte. Ayrıca midcap 140'lık midcap şarjörle gelmektedir. Oyuncağımızda kırmızı flash hider'da kutu içerisinde bulunmakta, orijinalde metal. Şimdi oyuncağımızı almadan önce bu oyuncağımızın FPS'i 90'lık yay ile 300 FPS ile gelmekte. Buradaki kutu içerisindeki M120'lik yay ile de 400 FPS'e çok rahat bir şekilde FPS'inizi yükseltebilirsiniz. Oyuncağımızda gövde plastik, alt gövde plastik, ön rayı metaldir. Onun dışında ve gerçekten bu dipçik mükemmel ötesi. Ayrıca bu dipçik profesyonel oyuncular için inanılmaz kullanışlı ve rahat diyebiliriz. Askı kayışı takmak için aparatımız sağlı ve sollu bir şekilde durmaktadır. HK serisinde tanıdığımız arpacığımız ve gezimiz mevcut. Ayrıca pistol gribi gördüğünüz gibi yine HK serisinden alışık olduğumuz ergonomik pistol gribimiz burada bizi karşılamaktadır. Oyuncağımızda emniyet, tekli ve full otomatik seçenekleri de mevcuttur. Oyuncağımızın üstünde Evolution'ın bir logosu, E416 kalibre 5.56 ve seri numarası karşılıyor. Oyuncağımızın hop-up ayarı ise bu şekilde ayarlanmaktadır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.